Herkese merhaba. Bugün size nasıl pasaport alınır detaylarıyla onu anlatacağım. Pasaport almak için hangi belgeler gereklidir? Nereye başvurulur? Nereye ne kadar para yatırılır? Ne kadar sürede gelir? Detaylı bir şekilde yormadan basitçe onu anlatacağım size. Hadi başlayalım. Öncelikle pasaport olmadan yurt dışına çıkabilir misiniz? Onu anlatmak gerekirse sadece iki ülkeye çıkabiliyorsunuz. Bu başlıca Gürcistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. E, yalnız Gürcistan'a pasaport çıkabilmek için e, kimlikte fotoğraf olması gerekiyor. Fotoğraf olması e, şöyle bir sorun. Yani çocukla gideceksiniz. E, kimliğinde on beş yaşından küçüklerin bile olsa kimliğinde fotoğraf olması gerekiyor. Bu önemli bir hatırlatma. dört adet pasaport türü bulunuyor. Bunlardan birincisi bordo pasaport, ikincisi yeşil, üç gri, dört siyah. Yeşil pasaport devlet memurlarının alabildiği pasaport. Bordo pasaport herkese verilen standart pasaport. Gri pasaport devlet görevlendirmesiyle bir yere gittiğinizde, e, verilen pasaport türü. Siyahsa sürekli diplomatik görevdeyseniz, e, bu şekilde pasaport alıyorsunuz. Yeşil pasaport bildiğimiz üzere devlet memuru olanların birinci sınıf yakınları da kullanabiliyor. Size daha çok bordo pasaport, e, olan pasaportu anlatacağım. E, çünkü kendim de o pasaportu aldım. E, bunu daha ayrıntılı anlatacağım size. Umumi pasaport, e, yani bordo pasaport renginden dolayı bordo pasaport deniyor. Bordo pasaport, e, altı, bir, iki, üç, dört ve on yıl, e, olarak süresi arttırılabiliyor. Bunun da tabii ücreti aynı şekilde artıyor. E, ek masraf olarak bir de defter masrafı var. Buna dahil, e, başka ücret ödemeniz gerekmiyor. Ayrıca bir de biyometrik fotoğraf, e, çektiriyorsunuz. Bunun ücreti var. Fakat ben size, e, altı aydan kısa süreli pasaport almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer bir ülkeye vize alacaksanız, e, vize aldığınızda altı aydan kısa süreli olduğunda bu vize geçerli olmuyor. İptal, ret yiyorsunuz. E, yeniden uğraşmanız gerekiyor. Yeniden masraf yapmanız gerekiyor. Yani pasaportunuzu ne kadar uzun süreli alırsanız o kadar karlı oluyor. altı aydan uzun süreli yaptırmanız gerekiyor demiştim. E, ret yememesi için. Yani şöyle bir durum var ayrıca. Eğer öğrenciyseniz ve yirmi beş yaşını doldurmamışsanız, yirmi beş yaşını doldurduğunuz tarihe kadar, e, ücretsiz bir şekilde pasaport harcını ödemeden pasaport alabiliyorsunuz. <clears throat> Sadece defter bedelini ödemeniz gerekiyor. O da seksen yedi buçuk T L. iki bin on altı resmi gazetede yayınlanan verilere göre bu şekilde harç bedelsiz ücretsiz pasaport alabilirsiniz. E, harç ödemeden pasaport almak için öğrenci belgesiyle başvurabiliyorsunuz. Öğrenci belgesini Emniyet Müdürlüğü'ne verdiğinizde bu şekilde bedel ödemeden sadece defter bedelini ödeyerek başvurabiliyorsunuz. E, bu öğrencilerde geçerli. sekiz yaşını doldurmuş olanlar ise öğrenim süresi boyunca veya yirmi beş yaşına kadar, e, ücretsiz bir şekilde pasaport alabiliyorlar. Yani kullanım süresi yirmi beş yaşına kadar sürüyor. Eğer yirmi beş yaşını doldurduysanız, e, ya da yirmi beş yaşından Tam gün almadıysanız, atıyorum üç ay dört ay gibi süre kaldıysa yirmi beş yaşınızı doldurmanıza, e, o süreyi yine kullanabiliyorsunuz. Ekstra para ödeyerek, yani harç bedelini ödeyerek, e, atıyorum üç yıllık bedel ödeyeceksiniz. E, ve bu bedelin üzerine üç ay daha, yani yirmi beş yaşınıza kal-, göre kalan yirmi beş yaşınıza kalan, e, üç ay daha eklenerek üç yıl üç ay, e, pasaport kullanım süreniz artmış oluyor. Ben zaten, e, videoda paylaşırım, altta görürsünüz ya da, e, ekran görüntüsünü paylaşmış olurum, e, harç bedellerini. Bunlara göre ne kadar süreli istiyorsanız pasaportunuzu alabilirsiniz. Bunlar iki bin on altı, e, yıl için geçerli ücretler. Her yıl resmi gazetede tekrar yayınlanıp e pasaport nokta e g m nokta gov nokta t r olması lazım sitesinde yayınlanıyor. Altı zaten linkini veririm ben. Peki bu, e, harç bedellerini ve defter bedelini, e, nereye yatırabilirim diye sorarsanız bunları da, e, Maliye Bakanlığı'na anlaşmalı bankalara, bulunduğunuz ilin defterdarlığına, mal müdürlüklerine, veznelerine yatırabilirsiniz. E, anlaşmalı bankaları da ben paylaşırım aynı şekilde. Öncelikle, e, harç bedelini ödüyor, ödeyeceksiniz eğer, onu ödüyorsunuz. Aynı zamanda defter bedelini ödüyorsunuz. Daha sonra bu buradan bir dekont alacaksınız. O dekontla bulunduğunuz, e, ilin veya ilçenin emniyet müdürlüğüne, e, giderek, e, bu bedeli göstererek pasaport almanızı, almak istediğinizi beyan ettiğinizde sizden iki adet biyometrik fotoğraf isteyecekler. Herhangi bir fotoğrafçıya sorarak, e, nasıl çekildiğine dair onlar bilir zaten. Sizin fotoğrafınızı çekerler biyometrik şekilde uygun. Daha sonra parmak iziniz yoksa eğer, e, parmak izinizi alacaklar. E, eğer ehliyetiniz varsa ehliyetten kayıtlıdır. Oradan çıkar zaten. Tekrar parmak iziyle uğraşmazsanız nüfus cüzdanınız da yeterlidir. Bu şekilde, e, bir de öğrenci belgeniz varsa bunu da beyan edeceksiniz. Bu şekilde pasaportunuzu alabilirsiniz. E, varsa ayrıca daha önceden pasaportunuz hani tarihe geçmiş, kullanılmamış, bunları da beyan etmeniz gerekiyor. Bunları da göstermeniz gerekiyor. Bu kesinlikle önemli bir bilgi. E, ve pasaport başvurusunu şahsen yapılması lazım. Yani kişi adına herhangi birine vekalet veremiyorsunuz. Bu şekilde, e, başvuru yapabilirsiniz. Pasaport, e, ne kadar sürede geliyor derseniz, pasaport çok uzun bir sürede gelmiyor. Yani size bir hafta on gün gibi bir süre tanıyorlar. Hani o kadar zamanda gelir diye söylüyorlar. Fakat benim pasaportum, e, iki günde geldi. Yani başvurdum, bir gün geçti aradan. Ertesi gün, e, kapıma P T T yoluyla ulaştı. Bu arada, e, Emniyet Müdürlüğü'ne, e, siz kendiniz beyan ediyorsunuz hangi adrese gelmesini istediğinizi. Yani ev adresime gelsin ya da iş adresime gelsin şekilde siz, e, adres veriyorsunuz ve bu adrese geliyor. E, dediğim gibi iki gün sürmüyor. Şu şekilde pasaportunuzu elinize alıyorsunuz. Merkez istediği gibi, e, sorunsuz bir şekilde pasaportunu teslim alır. Bu arada sorarsanız hani sen neden pasaport aldın diye, ben, e, Öğrenciyim üniversitede ve Erasmus Plus'la e, Hamburg'a gideceğim. Bunun için de pasaporta ihtiyacım vardı ve bunun için başvurdum. Pasaportumu aldım. Ve daha sonra da vize başvurusu yaptım. Vize başvuru e, olayları biraz daha ayrıntılı, detaylı. Çok fazla şey istiyorlar, çok fazla uğraştırıyorlar. Bunu da e, videosunu çekeceğim. Size bilgilendirme amaçlı. Eğer isterseniz takipte kalabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin herkese. Ayrıca çekinmeden e, sormak istediğiniz bir konu varsa, hakkında bilgi almak istediğiniz bir konu varsa, biliyorsam eğer tabii ki de cevap veririm. Çekinmeden yorum yapabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.